Hem sihirdir hem keramet, hem büyüdür hem maharet. On parmakta on marifet, en iyi arkadaşım. Hem sihirdir hem keramet, hem büyüdür hem maharet. On parmakta on marifet, en iyi arkadaşım. Ağrımaz dertle başım, sayende arkadaşım. Sensin benim sırdaşım, en iyi arkadaşım. Dindi artık gözyaşım, ağrımaz dertle başım. Sensin benim sırdaşım, en iyi arkadaşım. En iyi arkadaşım. En iyi arkadaşım. Hem sihirdir hem keramet, hem büyüdür hem maharet, en iyi arkadaşım. Hem sihirdir hem keramet, hem büyüdür hem maharet. On parmakta on marifet, en iyi arkadaşım. En iyi arkadaşım. En iyi arkadaşım.
Cino da nerede acaba? Çoktandır ortalarda görünmüyor ya.
Buyur küçük efendi. Yine başın sıkıştı değil mi? Yoksa beni çağırmazdın. <laughs>
Aşk olsun Cino. Ne zaman başın sıkışsa beni ara diyen sen değil misin?
Tamam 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 küçük efendi. Dinlemedeyim şu anda. Dinliyorum.
Bak Cino.
Ha.
Alara'yı pikniğe götürmek istiyorum ya.
Ee?
Ya anla işte ya. Bana yardım etmen lazım.
Çok kolay küçük efendi. Hemen hallederim. Hop hop hop.
Süpersin be Cino ya. Cino yani. <laughs> Hadi ben hemen gidiyorum. Tamam mı?
Tamam tamam ortak.
Aferin Cino'ya. Yine iyilik metresi tıkır tıkır çalışıyor. Ah, acaba kimlere ne iyilikler yapıyordur?
Büyük cin, büyük cin.
Ne oldu Gülperi?
Misafirimiz var.
Misafirimiz mi var? Ah, müfettiş Zidano mu?
Evet, müfettiş Zidano cin okulumuzu teftişe geliyormuş. Biliyorsunuz kendisi Cin Eğitim Bakanlığı'nın en aksi müfettişlerindendir.
Ee, gelsin Gülperi, bizim verilmeyecek hesabımız yok. Ee, gelsin okulu teftiş etsin.
Evet, haklısınız ama yine de kendimize çeki düzen vermeliyiz.
Haklısın.
Müfettiş Zidano'nun okulumuza gelişi bizim için büyük bir şans çocuklar. Böylelikle okulu ele geçirebileceğiz.
Peki ama nasıl hocam?
Evet hocam, nasıl?
Öyle bir dolap çevireceğiz ki müfettiş Zidano büyük cini görevinden alıp beni müdür yapacak.
Siz de hep öyle diyorsunuz ama bir türlü okulu ele geçiremiyoruz.
Kes sesini Gizmo. Hayatının geri kalan bölümünü kurbağa olarak yaşamak istemiyorsan kapat çeneni.
Yalan mı hocam? Entrika, katakulli, matakulli. Ortada bir şey yok. Büyük cin hala müdür.
Sana kapat çeneni dedim Gizmo.
Şuraya bak Emre. Bizim Barış piknikçiliğe başlamış herhalde. Sepetler falan. <laughs> Söylemedi deme Barış. Dükkanın sahibi kafenin önünde piknik yapmana izin vermez. <laughs>
Saçma sapan konuşma namert Mert. Alara'yla pikniğe gidiyoruz.
Pikniğe mi gidiyorsunuz bu mevsimde?
Bu mevsimde gidilmez de Aralık ayında mı gidilir pikniğe?
Çok sıcak olur şimdi, ölürsünüz sıcaktan. Hadi sen öl de Alara'ya yazık. <laughs>
Üstelik her taraf böcek möcek de olur şimdi.
Sadece böcek mi? Akrep, yılan,
gergedan.
Mahvolursunuz sıcaktan vallahi, benden söylemesi.
Kıskandığınız için böyle yapıyorsunuz tabii.
Gidin canım gidin, bana ne? Gidin de her tarafınıza dikenler batsın yani, değil mi? Allah Allah.
Okulu ele geçirme planınızı henüz daha anlatmadınız hocam.
Evet hocam. Nasıl ele geçireceğiz? Nasıl? Nasıl?
<laughs> Ufak bir kalem oynatarak.
Kalem oynatarak mı?
Böyle mi hocam?
Hayır hayır, ben bunu kastetmemiştim.
Peki neyi kastediyorsunuz hocam?
Büyük cinin odasına gireceğiz. Oradaki malzeme defterini bulacağız ve bir takım rakamlarda değişiklik yapacağız.
Değişiklik mi?
Evet. En küçük bir malzemenin bile fiyatını abartırsak müfettiş bundan kuşkulanacak.
Böylece büyük cini de açığa alacak.
Aferin çocuklar.
Peh! Daha önce de kaç defa buna benzer numaralar yaptık hocam. Bu iş hayatta tutmaz.
Sana kapat çeneni dedim Gizmo.
Merhaba Barış. Seni Tom'la tanıştırayım.
Tom mu? Bu da nereden çıktı şimdi?
Ne demek nereden çıktı? Amerika'dan geldi Barış, öğrenci değişim programıyla. Tom iki sene önce de Türkiye'ye gelmiş. Az çok Türkçe biliyor.
Merhaba Barış.
Merhaba.
Memnun oldum.
Ben de. Ben birlikte pikniğe gideriz diye düşünmüştüm. Madem Tom da var, üçümüz birlikte gideriz canım. <laughs>
Pikniğe mi? Ben şey... Tom'a Ayasofya'yı gezdirmek için söz vermiştim. Belki başka bir zaman Barış.
Senin piknik suya düştü galiba küçük efendi ha?
Of Cino ya. Zaten canım sıkkın.
Tamam, bak sana bir teklifte bulunacağım. İstersen e, Tom'u bir kurbağaya çevirebilirim. Böylece Alara bir kurbağayla beraber olmak istemez ha. Ne dersin küçük efendi?
Olur mu öyle şey ya? Saçmalama.
İyi, benden günah gitti küçük efendi. Bay bay.
Dur, nereye gidiyorsun ya? Aa, kayboldu ya.
Barış, biz kalkmak zorundayız.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Yakında teftiş için okulumuza müfettiş gelecek arkadaşlar. Hepiniz değişim büyülerinize çalıştınız mı?
Ben çalıştım Gülperi bak.
Aferin.
Ben de çalıştım Gülperi bak.
Aferin.
Ben çalışmadım. Ben de çalışmadım. Ben de çalışmadım.
Olsun, önemli değil.
Biz ne zaman dünyaya gideceğiz? Cino gibi.
Vakti gelince.
Ben dünyaya gitmek istemiyorum. Ben hiç istemiyorum. Ben de.
Peki. Şimdi benim söylediklerimi tekrar ediyorsunuz. Liba, biba, bibap.
Biba, biba, bibap.
Liba, biba, bibap.
Biba, biba, bibap.
Lap, lap, bap.
Lap, lap, bap.
Liba, biba, bibap.
Biba, biba, bibap.
Liba.
Unut oğlum sen bu Alara'yı. Elin Amerikalı Tom'u daha dün geldi. Kız seninle pikniğe gitmek yerine onunla Ayasofya'ya gitmeyi tercih etti.
Saçmalama namert Mert.
Benden söylemesi. Bence bu kız yakında Amerika'ya gelin gider.
Bence de. Sanki birbirlerine aşıkmış gibi bakıyorlardı.
Ne diyorsunuz ya? Delirdiniz mi siz? Onlar sadece arkadaş.
Unutma ki Leyla ile Mecnun da ilk dönemlerde arkadaştı.
Uyduruyorsun sen Mert. Alara beni seviyor dedim ya. Tom sadece bir arkadaş.
Neyse üzülme Barış'cığım. Bende bir tane Tarkan kaseti var. Onu veririm sana.
Tarkan kaseti mi?
Evet, sabaha kadar dinlersin artık. Yak bütün fotoğrafları, ona ait bütün eşyaları. Bu gece ümitlerini al koynuna, gün doğmadan unut insafsızı. Yak bütün fotoğrafları, ona ait bütün eşyaları.
Hey <laughs> küçük efendi, bozma moralini hemen. İstersen şu Mert'i küçük bir hokus pokusla kurbağaya çevirebilirim ha?
Saçmalama Cino ya. Her sinir olduğum insanı kurbağaya çevirecek değilsin ya.
Niye? Benim için çok kolaydı aslında.
Cino ya, gene nereye kayboldun ya?
Barış, sen kendi kendine mi konuşuyorsun?
Kolay bir şey mi be Emre? Sevgilisi elinden uçup gitti. Şimdi Amerikalı Tom'la neler yapıyorlardır. <laughs>
Barış, yemeğini yesene oğlum. Canı sıkan bir şey mi var?
Yok bir şey anne ya. Şey, şey soracaktım. Bir erkekle kızın arkadaşlık yapması doğru mudur?
Ne demek doğru mudur? Tabii ki doğrudur.
Ya hatta bazen bir erkek ve kız hemcinslerine göre daha iyi arkadaş bile olabilirler.
Mesela biz babanla ilk zamanlar arkadaştık.
Tabii. Hem de o kadar iyi arkadaştık ki sonra da evlendik değil mi hayatım?
Hı hı.
Ben de bundan korkuyordum işte.
Bundan mı korkuyordun?
Evet. Alara'nın Amerika'dan bir arkadaşı geldi. Adı da Tom mu ne? Çocuk da öyle iyi arkadaş ki beni bile unuttu resmen.
Yok canım, unutmamıştır.
Unuttu unuttu. Hiç ilgilenmiyor artık. Benimle pikniğe gelmek yerine Tom'la Ayasofya'ya gezmeye gitti.
Canım o Amerikalı iki gün burada, üçüncü gün memleketinde. Sen her zaman buradasın oğlum. Bırak onu gezdirsin, boş ver.
Öyle ya, her arkadaş ileride evlenecek diye bir şey yok ki. Hem biz babanla arkadaş da sayılmazdık. Öyle değil mi Tolga? <laughs>
Evet, ta- tabii canım tabii. Yani biz e, biz ilk görüşte birbirimize aşık olmuştuk. Değil mi hayatım?
Evet, öyle.